İller konuşan Tore. Arkadaşlar macera kaldığım yerden devam diyor. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar biri hula kıyafetini nasıl kafa sihirbaz taktı. Buna hiçbir sözü dinlemiyorlar. Ona kadın kıyafeti diyor. Bu demiş eli vardı. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar hadi doğuşun. Şu bitleri alalım. Daha sonra nereye gidiyorsan bir yere zıkkın gidelim. Neyse ana bak arkadaşlar ben bunu söylemiştim size değil mi? Böyle girdi yine bir soğuklu kuşa bir kişi ve çatıyı çekin şunu da pisliği. Evet arkadaşlar bunu hepsi kafalar patlatıyor. Hadi bakalım olay sen. Hadi bakalım ne olsun çocuklar. Evet ben bunu istemedim ha. Hadi bakalım şuna yine bu sefer bana gök şura paketi ver bana. Hadi bakalım Allah kahretsin çok iğrenç şey. Bu rengarenk sayılır. İğrenç ya. Tamam bunu açalım Mehmet Ali Bey. Açsana oğlum. Aha bir tanesi çıkmış. Şimdi bu bakalım şuraya tamam. Neyse çık şuradan çık şuradan ağzıma koymayayım bu tipe. Neyse. Ulan sen ne yapıyorsun çocuğum? Daha bana sen topla. Tamamdır. Daha ben seni sulamıyorum. Bitti attı. Tamam. Sen yap ben daha yapmayacağım. Evet arkadaşlar evet. Ulan sen de hala bunu ayağa fırlatıyorsun be. Bana kafa kalmasın. Baba çöp önüne kim geçtiğini gördü sen. Eğlendi değil mi? Baba oğlum bu küçük kafa geç aşağı geç. Vay bir de yap. Yemeği yap şuraya. Bu ne bu da yapıyor? Oğlum burada çöp var çöp. Çöpe teyze şuraya. Neyse bu da değil mi bu konuşası? Konuş bakalım ya neye gidiyorsunuz? Baba arayıp gidiyorsunuz. Lan sen gelsin. Al bakalım. Al al. Neyse arkadaşlar. Bak burada çöp var. Ha tamam senin de dışarıda bir kuş bok yapıyor şuraya. Nerede lan? Lan sen bakma böyle düğmeye. Çöp ulan işte çöp. Ya arkadaşlar bunu bir gözünü mü değiştireceğim? Bu kovboy lazım. Ne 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 Johnny Johnny ne sağlar sen bakma hadi hadi. Kovboy nerede? Kovboy burada. Güzel güzel. Oo buna iyi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Kaç dakika oldu? 2 dakika. Çöpleri teyze kaykan olacak ya. Oğlum bak. Sanki havaya şey oturuyor. Ulan süpürge yok mu buraya bir teyze? Her tarafına yapmak olmuş. Olaysa eli kes suçasını eli kere çık şuradan. Lan nereye gittik lan? Neyse. Bu diyor ki ben kıyafete düşeyim diyor. Geç bakalım burada ne varmış?
Kafasını değiştirdim, kafasına karşıladım bunu. En güzel efsane kıyafete gidelim şunu. Neye gideceğim, ne gideceğim, ne gideceğim? Bu da bir bok bir şey yok. Nerede, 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 nerede? Birazcık buna da en sonu bu çok güzel. Tam böyle kalsın bu. Tamam böyle kalsın. Ay be güzel. Evet. Şunu bir kıyafet değiştirdim. Şimdi niye basket koptum ben bakalım. Al bakalım. Al bakalım al bakalım. Bak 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 sinirleniyor. Oğlum sen niye sinirleniyorsun lan? Kaç saat oldu? O kakayı sen yapmadın bana. Ha? 3 dakika olmuş. Arkadaşlar bir sonraki videoda size 4 bölümde birlikteyiz. KK kıracağım. KK KK'yı. Ne istiyorsun oğlum bir anlarsın internet bağırıyor. Ben şunun bir kafasına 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 kafasına. Geç. Lan geçsene. Arkadaşlar bir sonraki de videoda baba bir daha bunu kıracağım. Seni alın kafana vurayım diyorsun değil mi? Lan nasıl niye yapıyorsun lan bunu? Geç şuraya. Geç. Bunu mu almayı istiyorsun ha? İstersen böyle kafana bunu buraya alabilirsin. Geç sen de kaka yap. Aferin sen kızımın. Ne güzel değil mi? Televizyon kapısı. Geç oynuyor şunu. Geç. Lan sen öyle ayı gibi oturma şuraya. Neyse arkadaşlar. Aha! Bir tane top bırakmış. Bunu da sen bıraktın değil mi? Pis insan. Sen lava lava falan yok. Sen ne yaptın değil mi? Niye yapıyorsun lan bunu buraya? Ha sen söyle ne yapıyorsun? Sen yoksa kendi kafanı buraya mı? Kakayı buraya fırlattın. Değil mi teyze şuna? Demese. Diyor. Ulan seni yıkamayacağım ben seni. Ölene kadar geber pislik seni pislik. Arkadaş ya ulan ne bitmez seni o şey vermiş be. Ya geç bu sıra gidiyor bu kuru teyze ya. Teyze ne o hiç teyzemiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar daha bu videoyu uzattım. Size hep birlikte aferin sana aferin 30 dakika paramız yok. Oy oğlum şimdi ediyorsun. Geç ulan. Nereye kadar doğru gidiyorsun? Arkadaşlar bir sonraki de videoda bu sıçanlara ne yaparım yoksa ne yaparım buna tekme yaptı. Bir sonraki de videoda hani bu şey olan vardı ya şu fotoyu bakacağız yani bu resim boyama yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda size bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bay bay. Hadi bakalım git lan şuradan git.
Hadi bakalım, bir sonraki de videoda onun sana yeni köpeğim dolaşmayacaktı. Ne oldu? Nerede bu? Geç olacaktı. Evet, bir sonraki de size hep birlikte kendinize iyi bakın. Size hep birlikte kendinize iyi bakın. O zaman Bari Emre. Hoş bulduk.